Hepinize tekrar merhaba, ben sürekli bir Wolfteam canlı ile karşınızda gençler. Bugün Legend yani Legend efsane silahlarıyla oynayacağız. Uzas 12, yani bildiğimiz Uzas. Onun bir de normal Legend efsane. Yayının başından baskın yedik gençler. Dediğim gibi Legend oynayacağız. İki Legend'da da slotlarımız şöyle. Bayağı ateş barutta dizdim ben. Bayağı iyi oldu. Şöyle göstereyim. Bir arkadaşımız hediye yollayacaktı. Yollamamış. Evet. FT yollayacaktı. 10 milyon altın var diyordu. Kraliyet sağ sol takılı hepsi. Tamam. Anadolu'da oda kuracağım. Girişte açalım. Ben kimseyi de çağırmadım yani. Şöyle ateş karakteriyle oynarız. Aynen. Bir arkadaşımız var herhalde. Ya da yok. Var herhalde. Ya da. Böyle yayını açalım.
Yok. Pardon gençler, mikrofonum kapalıymış, onun için kusura bakmayın. Mikrofon buldum. <gasps> Çıktım yanlışlıkla. Bu olabilir ama şuraya şey yapacaktık. Şimdi görürüz zaten Legend'ımızı. Evet. Bir an lag girdi sanırım. Ne bol şey attım ama oraya. Legend'ı da süper kutudan çıkardım gençler. Harca kızın etkinliği vardı biliyorsunuz ki. Lan oğlum. PC kasıyor PC. Bir dakika. Ayarlar. Onu ayarlayamıyormuş. Sıkıntı yok.